Rut, İman bir seçimdir. Merhaba. Bu hafta Rut kitabında geçen kadın Rut'un hayatını 3 bölüme ayırarak inceleyeceğiz. Rut'un yaşadığı dönem İsrail'de kralın olmadığı hakimler dönemiydi ve o zamanlar İsrail'de büyük bir kıtlık vardı. Bu kıtlık nedeniyle Yahuda Beytlehem'den olan Elimelek, eşi Naomi ve iki oğlu Mahlon ve Kilyon ile birlikte komşu ülke Moav'a göç etti. Rut kitabının 1. bölümü 1. ayetten 2. ayete kadar bakalım. Hakimlerin egemenlik sürdüğü günlerde İsrail'de kıtlık başladı. Yahuda'nın Beytlehem kentinde bir adam, karısı ve iki oğluyla birlikte geçici bir süre kalmak üzere Moav topraklarına doğru yola çıktı. Adamın adı Elimelek, karısının adı Naomi, oğulların adları da Mahlon ve Kilyon'du. Yahuda'nın Beytlehem kentinden Efrat boyundan olan bu kişiler Moav topraklarına gidip orada yaşamaya başladılar. Evet, Moav günümüzde Ürdün'ün doğusunda yer alan bir bölgeydi ve zaman zaman İsrail ile düşmanca ilişkiler içindeydi. Ancak o dönemde İsrail'de kıtlık olduğu için Moav daha iyi bir yaşam imkanı sunuyordu. Bu yüzden Elimelek ailesi hayatta kalabilmek adına oraya göç etti. Moav'da yaşamaya başladılar ve Mahlon ile Kilyon yerel Moavlı kadınlarla evlendi. Mahlon Rut ile, Kilyon ise Orpa ile evlendi. Rut Moavlı bir kadındı. Ancak Yahudi bir adam olan Mahlon ile evlenerek Naomi'nin ailesinin bir parçası haline geldi. İsrail ve Moav kültürel ve dini açıdan çok farklı olmasına rağmen Rut İsrail ailesine girerek onların yaşam tarzını ve inancını öğrenmeye başladı. Mahlon'un Naomi ve Elimelek'in büyük oğlu olduğu tahmin edilmektedir. Fakat kutsal kitap Rut ve Mahlon'un evlilikleri hakkında fazla ayrıntı vermez. Sadece 10 yıl boyunca evli kaldıkları ancak çocuklarının olmadığı belirtilir. O dönemde toplumda çocuk sahibi olmamak, ailenin soyunun devam etmeme tehlikesi nedeniyle büyük bir meseleydi. Ancak ne yazık ki Mahlon ve Kilyon genç yaşta öldüler. Elimelek de zaten vefat etmişti.
Böylece Naomi iki oğlu ve kocasını kaybederek dul kaldı. O dönemde kadınların ekonomik güvencesi olmadığı için dul kalmak büyük bir yoksulluk ve zorluk anlamına geliyordu. Moav topraklarındaki üç kadın Naomi, Rut ve Orpa toplumun en zayıf konumunda kaldılar. Evet, tekrar Rut kitabının 1. bölümünün 6. ayetinden 16. ayetine kadar okuyalım. Naomi, Moav topraklarındayken Rabbin kendi halkının yardımına yetişip yiyecek sağladığını duyunca gelinleriyle oradan dönmeye hazırlandı. Onlarla birlikte bulunduğu yerden ayrıldı ve Yahuda ülkesine dönmek üzere yola koyuldu. Yolda onlara, analarınızın evine dönün dedi. Ölmüşlerimize ve bana nasıl iyilik ettinizse Rab de size iyilik etsin. Rab her birinize evinde rahat edeceğiniz birer koca versin. Sonra onları öptü. İki gelin hıçkıra hıçkıra ağlayarak, hayır, seninle birlikte senin halkına döneceğiz dediler. Naomi, geri dönün kızlarım dedi. Niçin benimle gelesiniz? Size koca olacak oğullarım olabilir mi bundan sonra? Dönün kızlarım, yolunuza gidin. Ben kocaya varamayacak kadar yaşlandım. Umudum var desem, bu gece kocaya varıp oğullar doğursam, onlar büyüyene kadar bekler miydiniz? Kocaya varmaktan vazgeçer miydiniz? Hayır kızlarım, benim acım sizinkinden de büyüktür. Çünkü Rab beni felakete uğrattı. Gelinler yine hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Sonunda Orpa kaynanasını öpüp vedalaştı. Rutsa ona sarılıp yanında kaldı. Naomi Rut'a, bak eltin kendi halkına, kendi ilahına dönüyor. Sen de onun ardından git dedi. Rut şöyle karşılık verdi. Seni bırakıp geri dönmemi isteme. Sen nereye gidersen ben de oraya gideceğim. Sen nerede kalırsan ben de orada kalacağım. Senin halkın benim halkım. Senin Tanrın Tanrım olacak.
Sonunda Naomi, Yahuda'nın Beytlehem şehrine dönmeye karar verdi. İki gelini olan Rut ve Orpa'ya evlerine dönmelerini ve tekrar evlenerek yeni bir hayata başlamalarını söyledi. Orpa, Naomi'nin tavsiyesine uyarak gözyaşları içinde evine döndü. Ancak Rut tamamen farklı bir seçim yaptı. O, kendi ailesini, doğup büyüdüğü toprakları ve tanıdığı dünyayı terk etti. Tersine kayınvalidesinin peşinden kendisi için tamamen yabancı bir diyara gitmeye karar verdi. Dahası sadece Naomi'ye sadık kalmakla kalmadı. Aynı zamanda Naomi'nin tanrısı olan Rabbi de kabul etti. Sizin tanrınız benim tanrım olacak. Rut bölümü 1. bölüm 16. ayette bu sözleri görüyoruz. Bu, Rut'un basit bir duygusal karar vermediğini, aksine bilinçli bir şekilde Tanrı'yı seçtiğini gösterir. Ancak bu seçim kolay değildi. Beytlehem, Rut için tamamen yabancı bir yerdi. Orada Moavlı bir kadın olarak damgalanabilirdi. Ayrıca ekonomik güvencesi olmayan bir dul olarak yoksulluk ve sıkıntılarla dolu bir hayat bekliyordu onu. Ancak Rut bunları düşünmek yerine Tanrı'nın iradesini seçti. Bu hikayeyi okurken kendimize şu soruyu sormalıyız. Gerçekten Tanrı'yı seçerek mi yaşıyorum? Pek çok insan Tanrı'ya inandığını söyler ama yine de dünya değerleriyle yaşamaya devam eder. Tanrı'nın yolunu seçmek yerine para, başarı, statü ve hazları daha önemli görebiliriz. İsa şöyle buyurdu. Hiç kimse iki efendiye hizmet edemez. Ya birinden nefret edip ötekini sever ya da birine bağlanıp ötekini hor görür. Tanrı'ya ve paraya aynı anda hizmet edemezsiniz. Evet, biz de Rut'un yaptığı gibi dünya değerlerini bırakıp Tanrı'nın yolunu seçmeliyiz. Dua edelim. Sevgili Tanrım, ben bir Hristiyan olduğumu söylüyorum ama hayatım gerçekten seni seçen bir hayat mı? Bunu sorgulamama yardım et. İmanım sadece sözlerimde değil, yaşamımın her alanında görünür olsun.
Dünya bana servet, ün ve başarı peşinde koşmamı söylüyor. Çoğu zaman ben de bu şeylere odaklanıyorum ve seni ikinci plana atıyorum. Ama bugün dünya değerlerini bırakarak yalnız seni seçmek istiyorum. Rut'un eski yaşamını bırakıp seni seçmesi gibi ben de dünyasal hırslarımı bırakıp yalnızca seni takip etmek istiyorum. Senin yolun bazen dar ve zorlu görünebilir ama o yolun gerçek hayat ve huzur getirdiğini biliyorum. Beni bu yolda tut Tanrım. Beni her zaman seni seçen biri yap. İsa Mesih'in adıyla dua ediyorum. Amin.